Ne oldu? Ne yaptılar sana?
Bu ne?
Bunu al ve hemen kaç buradan. Biraz sonra buraya gelecek olanlar bunu ele geçirmemeli.
Ben bunu kime götüreceğim?
Onun gideceği yeri senin bilmemen gerek.
Peki ne yapacağım ben bunu?
Bir gün biri gelip bunu senden alacak. O gelmeden kimseye verme.
Kim bu gelecek olan adam?
Kaplan!
Bu tarafa. Yok.
Ne yapacağız?
Allah kahretsin.
Selamlar kaplan, buyur otur. Büyük bir çeteyle karşı karşıya olduğumuzu öğrenmiştik. Yaptığımız baskınlar ancak uç unsurları yakalamamıza yetti. Şans eseri ajanlarımızdan birini aralarına sokabildik. Ajanımız teşkilatı toptan ele geçirebilecek bilgiler elde etti. Ama ne yazık ki bizimle irtibat kuramadan öldürüldü. Fakat onun elindeki belgelerin çetenin eline geçmediğini biliyoruz. Çünkü onlar da belgelerin peşindeler. Yapacağın iş, gene ortaya çıkacaksın. Yani ismin ortaya çıkacak. Seni kimse tanımıyor ama adın onlar arasında panik yaratıyor. Görevin burada yazılı. Ezberleyince imha et.
Ne istiyorsun ahbap?
Buranın patronunu görmek istiyorum.
Ne yapacaksın?
Bir mektup getirdim.
Burada bekle.
Arkadaşım Necdet'i öldürdünüz. Bunu çok pahalıya ödeyeceksiniz. Yakında ziyaretinize geleceğim. O zaman ölümlerden ölüm beğenin. İmza Kaplan. Kaplan mı?
Kaplan mı?
Allah kahretsin!
Kaplan mı?
Kim getirdi bu mektubu?
Şey, biri getirdi patron. Kapı önünde bekliyor.
Çabuk buraya getir, çabuk!
Baş üstüne.
Hey, ne oluyoruz?
Telaşlanma, patron seninle biraz sohbet etmek istiyor.
Bu ne merasim, bayram değil, seyran değil.
Bayram bayram, hem de kurban bayramı.
Dur arkadaş, dur, yavaş yavaş. Kibar kibar.
Anlat bakalım arkadaş. Nasıl bir adam bu mektubu gönderen?
Ee, geniş omuzlu, uzun boylu bir adamdı.
Senden uzun mu?
Hı, uzun da ne demek? Ben yanında cüce falan sayılırım.
İt!
İtmem.
Bana bak arkadaş! Belki beni tanımıyorsun ama bil ki benimle oynamaya kalkanların hepsi mezarda şimdi. Tarif et o adamı.
Ee, sokak lambasının altında konuştuk. Yüzü karanlıkta kaldığı için seçemedim. Size mektubu getirmem için bana tam beş yüz lira verdi. Ben zil adamın biriyim. beş yüz lira benim için iyi para.
Bırak işporta edebiyatını. Herifi tanıtacak şeyleri anlat bize.
Ee, aa, az kalsın unutuyordum. Parayı çıkarırken koltuk altındaki tabancasını gördüm. Şöyle sülün gibi bir Smith Wesson. Uzun namlulu, simsiyah, ağaç saplı. Hı.
Kendini anlat, kendini.
Bilekli ve yürekli olduğu her halinden anlaşılıyordu. Bana kalırsa hiçbirinizin başa çıkamayacağı kadar sağlam bir adam.
Yeter! Herife şarkı bestelediğine göre kim olduğunu biliyorsun.
Bilmiyorum.
Biliyorsun!
Bilmiyorum dedim. Daha önce de hiç görmedim. Kim olduğunu da bilmiyorum. Sadece beş yüz lira kazanmak için getirdim mektubu.
Aklınca bizi aldatacaksın ha?
Dur patron! Öldüreceksin adamı.
Götürün onu buradan!
Bu kaplan denilen adam aslında kim patron?
Allah'ın kırbacı sanki. Onu şimdiye kadar hiç gören olmadı. Yahut da görenlerin hepsi öldü. Onun adı ortalıkta dolaşmaya başladı mı bütün işlerimiz bozulur.
Tanıdım, biraz önce gazinodaydı bu delikanlı. Rıfat'la takıştı herhalde.
E, polise haber verelim.
Olmaz, öyle bir niyeti varsa kendisi yapsın.
E, gidelim öyleyse.
Bu halde nasıl bırakırız, ölür belki.
E, ne yapacağız peki?
Canım götürelim bir kere buradan, bize mesela, doktor çağırıp tedavi ettiririz. Hadi.
Bana kalırsa patron, kaplana ulaşmanın tek yolu senin dövdüğün adamın peşini bırakmamak. Madem ki mektubu onunla gönderdi, neticeyi öğrenmek için muhakkak onunla temasa geçecektir.
Haklısın galiba. Hmm. Çabuk onu bana getirin.
Şey, bana müsaade, bu işe fazla bulaşmak istemiyorum.
Hı? Güle güle Bay Cesaret. Merhaba doktor bey. Bir hastamız var. Bize kadar gelirseniz çok sevinirim. Ee, yalnız şunu söyleyeyim ki, hastamız epeyce dayak yemiş. Yanınıza ona göre malzeme alın.
Adamı bulamadık. Bıraktığımız yerde yok.
Her tarafı aradık.
Bir adamı bulamadınız be! E, buyurun patron. Evet efendim.
Kaplanın tekrar ortaya çıktığını duydum. Çok dikkatli olun. Onu muhakkak ele geçirmelisiniz. Yoksa hepimizi o ele geçirir. Bunun için sana mektup getiren adamı gözden kaçırmayın.
Baş üstüne patron. Dediğiniz muhakkak yerine gelecektir. Ama bana biraz zaman tanıyın. Adamın öyle bir avantajı var ki, o bizi tanıyor ama biz onun kim olduğunu bilmiyoruz. Fakat sonunda elime geçince onu parçalayacağım. Baş üstüne patron. Bana en yakın zamanda mektubu getiren adamı bulun. Şehri alt üst edin, fakat onu bulmadan gelmeyin.
Yarına kadar epey toparlar. Yalnız bir rapor tanzim edip polise vermem gerekiyor. İsmi ne delikanlının?
Bilmiyorum. Raporu yarın verseniz olmaz mı?
Hayır, kanunlara uymak zorundayım.
Size söz veriyorum doktor. Yarın ismini öğrenince raporu ben kendi elimle karakola bırakırım.
Pekala, size güveniyorum. Aksi takdirde kanunsuz bir işe bulaşmışsak, diplomamı elimden alırlar. Kanun böyle.
Hiç merak etmeyin doktor, yarın ilk işim bu olacak.
Neredeyim ben?
Seni gazinonun arka kapısında buldum, hurda gibiydim. Sanırım Rıfat'ın hışmına uğradın.
Evet, fena benzettiler beni. Kum torbası gibi antrenman yaptı orospu çocuğu.
İzin verirsen geceliğimi çıkarıp elbise giymek istiyorum.
Anladım. Dışarı çıkmam lazım. Bana yaptıklarınıza teşekkür ederim. Ama bu yüzden patronunu düşman edeceksin kendine.
Düşmanımız müşterek. Hayatta en çok görmek istediğim şey Rıfat'ın eline takılmış kelepçelerdir.
Neden kızgınsın Rıfat'a?
Bir gün onun leşine tüküreceğim. O günü bekliyorum. Hayatımı o perişan etti. Evet, Rıfat ve avanesi. Her kirli işin başında onlar. Beyaz kadın ticaretinden tut da gençleri uyuşturucu maddelere alıştırmaya varana kadar aklına ne gelirse hepsinde, hepsinde parmakları var. Bunlar geberdikleri zaman musalla taşını bile kirletirler. Ben de çocuğunu, kocasını seven bir kadın olmak isterdim. Ama bırakmıyorlar, bırakmıyorlar pis herifler.
Üzülme. Bunlar da geçecek.
Geçer tabii. Ama bazıları deler de geçer. E peki, sen ne yaptın Rıfat'ın bu kadar kızması için?
Dün gece tanımadığım biri Rıfat'a bir mektup gönderdi benimle. Mektup onu çıldırttı.
Ne yazıyormuş mektupta?
O adamın yakında gelip hepsini cezalandıracağı yazıyormuş. Sonra mektupta Necdet isminde öldürülen
Benimle gönderen.
Kaplan.
Kaplan ha? Kaplan! Rıfat'a böyle bir mektup gönderecek adamın yüreği ve yumruğu pek olmalı. Böyle bir adamın kölesi olurdum.
Ee, beni Pierre bekliyor. Akşam seni onunla beraber getirmiştik. Ee, bir yere gitmemiz lazım, devamını akşama konuşuruz. Yabancılık çekme, evin gibi davran. Hoşça kal.